Asrımızın belası olarak isimlendirdiğimiz bağımlılıkla mücadele etme noktasında bağımlılığa karşı el ele bir platform oluşturduk. Ve bu platform çerçevesinde bugün 5. seminerimiz ile huzurunuzdayız. Bir bela var başımızda. Herkes bu belaya karşı uyanık olsun, dikkatli olsun. Geliyor bak, beni ilgilendirmiyor diyeme dedi. Seni de bulacak, senin kapına dayanacak bu bela. Ya senin çocuğundan çıkacak, ya damadından çıkacak, ya gelininden çıkacak, ya uyuşturucu olacak, ya sanal kumar olacak, ya içki olacak. Bu bağımlılık öyle bir bela ki herkesi kasıp kavuruyor değerli kardeşim. Çok özür dilerim, belki biraz ağır olacak ama önce insanların önüne bir yem atıyorlar. Mesela önce 1000 euro sana kazandırıyor. O 1000 euro kazandın ya, diyorsun iyi bu, hiçbir şey yapmadı, bir dakikada sana 1000 euro geldi. Hemen bir daha o 2000 alayım diyorsun. Bakıyorsun 2000 de geldi hakikaten. Belki 2000 daha koyuyorsun. Üçüncüsünde kaybetmeye başlıyorsun. Bu sefer kaybettiğini geri almak için çırpınıyorsun. Onu veriyorsun. Kaybettin yine. Daha da seni çekiyor böyle bataklığa. Çekiyor. Sen kaybettikçe o kaybettiklerini kazanmak için daha da kendini ortaya koymaya başlıyor. Özellikle zengin insanlar mesela paraya ihtiyacı yok. Hiçbir şekilde yani para kazanayım da param çoğalsın diye bir derdi yok. Parası çok. Ne yapıyor bu şekilde? Yani bir adrenalin yaşayayım, bir heyecan yaşayayım, bir eğlence yaşayayım diye zenginler çoğu böyle tuzağa düşüyor. Kumardaki o kayıplar o insanları psikolojik olarak derin bir depresyona sürüklüyor ve arkasından da intiharlar geliyor. Bak, yani bunlar istatistiklerde olan şeyler aziz kardeşlerim. Yani kumar çünkü insanı öyle bir kendine bağlıyor ki ruhsal yapısını bozuyor, psikolojisini bozuyor. Kaybettikçe agresifleşiyor, para bulamayınca hırsızlaşıyor, arsızlaşıyor. Yani hanımının altınlarını çalacak, annesinin altınlarını çalacak, çocuğunun kumbarasını bile çalacak kadar özür diliyorum, çalabiliyor bu insanlar. O kardeşlerimize yardımcı olalım. Yuvaları yıkılmadan yetişelim. Düzelmelerine vesile olalım. Bu işin ehemmiyetini o insanlara anlatalım. Ya hiçbir şey senin çocuklarından, senin eşinden, senin aile mutluluğundan daha değerli değil. Bunu anlamasını sağlamamız gerekiyor.